Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir oyundayız. Ee, böyle bir oyun buldum ve videosunu çekmeye karar verdim. Siz de kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmadıysanız ve bunları yaptıysanız oyuna geçelim. Geçmeden önce beş dakika bekleyin. Evet, bekliyorum. Bekliyorum. Hmm, tamam. Oyuna geçiyoruz. Şöyle.
The James four.
Küçük, e, ara reklam girdi. Orayı kestim. Evet, şimdi başlıyorum. Ben oyuna gireyim. Arada reklam giriyor.
Gear checked. Everyone ready? Let's go.
Allah, nerede başladık? Lan düşman lan. Aa, düşmanmış o. Bu arada arkadaşlar hastayım. Buradan bir silah. Tamam ya, bu iyi. Koş koş koş. Ben bir pusu kurmayı deneyeceğim. Şuradan koş. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Düşman sandım. Tamam. Bir dakika, aynı yere tekrar geldim. Koş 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 koş. Çık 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 çık. Ben niye aynı yerlere geliyorum ya? O buradan nasıl geçeceğiz? Buradan geçiş yok. Bir dakika. Şuradan şuraya gir. Hmm, burada bir şey var mı? Silah milah yok mu? Arkadaşlar bu ne? Sanki gerçek hayattayım gibi. Oo, öldü. Düşman burada bir yerde. Biz şöyle yapalım. Şuradan. Bu bizden mi? Evet, bu bizden. Dur, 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 dur. Geberdim, geberdim. Böyle bir silah ateş ediyor. Bu da ben mi buldum? <laughs> otuz bir mermim var. Galiba bu mermi mi? Evet, mermiymiş. Onu yeni yüklediğim için çok fazla bir şey bilmiyorum.
Tamam. Burada araba var, bunu alabiliyor mu? Yok. Alamıyorum. O öldüm. Yeniden doğduk. Ee, tamam. Haydi şimdi geldi göreyim ne oldu. Aralardan, aralardan, aralardan. Nereden karşıma çıktın? Efsane oyuncu. Oraya tekrar gidelim. Tamam. Birazcık saklanalım, canımız olsun. Ya nasıl? Nereden doğdum? Koş, intikamımı alacağım. Ya. Vurun tuşuna basıyorum, vurmuyor. Oyunda bug mı var? Yoksa ben mi oynayamıyorum? Ee, bu düşman değil. Koş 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 koş. Dur dur, yavaş yavaş. Oyun yenilendi. Arkadaşlar e, internetten dolayı oyun attı. Eee tövbe tövbe, nasıl reklamlar çıkıyor ya. Evet, ben bu oyuna gideyim.
Gear checked. Everyone ready? Let's go.
Okey. Tekrardan. Ben şu aralara. Şu bizden mi? Nasıl? Bizden ama. Değişiyor. Tamam, <laughs> oyunu öğrenmeye başlıyoruz. Şimdi dur. Sonra şu taraftan gideceğim. Oyunu daha ilk yeni yüklediğim için olabilir. Mermimizi değiştirdik. Şimdi Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben hep burada dursam bir kişi kaldım. Dur. Aklıma bir pusu geldi. Bir dakika, buradan olmaz ama ya. Yok. Aklıma birisi buraya girdiğinde vurmak geldi de aklıma. Olmaz böyle. Yavaş. Buradan biri çıkabilir. Biliyorum arkadaşlar. Girdim. O. Suyun gerçekçiliğine bak. Suyun gerçekçiliğine bak. Çok güzel. Neyse yeniden doldu. Tamam. Yani bugün arkadaşlar e, hastayım ve değişik bir oyun olsun diye böyle çektim. Adamın silahın önüne geçtik. Bu oyunda böyle bir şey var mı ya? Silahın önüne geçtik. Biz de öldük. Ben önüne gidiyorum kardeşim. Çık bir önümden ya. Nerede oluyor bu çatışma? Haritada çok fazla da kişi yok. Nereye gidiyor? Yine ayrıca.
Bu oyunu hep oynasam alışırım da. Daha yeni <laughs> yükledim yani. Yani beş gün sonra falan bu video gene böyle bir video çeksem herhalde alışmış olurum. Aba baba bu, bu bizden değil. Nasıl? E, vurdu mu? Nasıl ölmedi? Geliyorum şimdi, bekle bekle bekle. Bekle bekle bekle. Dur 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 dur. Heh. Aha, bu bizden mi? Bana vurmadığına göre bizden, tamam. Sen oradan, ben buradan. Bu arada arkadaşlar bunların hepsi gerçek oyuncu. Hop. Hmm, burada mısın? Burada burada burada. Lan yere. Adam başka adam yeniden doğuyor, beni öldürüyor. Yok burada değil. Nasıl Allah. Şarjım on iki. Sen benden misin diyecektim. Başka silah alalım. Tabanca var. Başka da yok. Nasıl altından geçebiliyor muyum? Aa, iyiymiş bak. Bunu unuttum ben. Dur dur dur, buradan değil. Ne? Nasıl? Bir dakika bir dakika. Bir dakika, nasıl? <clears throat> Nasıl yani? Oo. Nasıl? Nasıl? Ya bir dur ya. Hı. Hı.
Tamamdır şimdi. Vurdu mu? Yok, burada değil. Burada bir de adam var. Aha. Ne yapıyorsun? Dur bakayım. Dur. <laughs> Lan ben pusacağım yeri buldum. Şurada biri mi var? Şurada var. Ben ateş tuşuna basılı hazırlıklı bekliyorum. Biri geliyor diye korktum, bastım. Pusudayız. Şimdi arkadaşlar, e, bugün videoyu kısa tutacağım. Hem hastayım. Bay bay. Vurdum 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 vurdum. Tamam. Şurada videoyu kapatalım. Aa, ben orada. Ben mermi buldum. Bay bay. Geliyor. Tam diye kapatalım dedim. Şunu da öldüreyim. Gel gel. Bu var. Öldü. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Eğlendiğini, eğlendiyseniz, hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda hoşça kalın. Görüşürüz. Bye bye. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bir dahaki videoda bu tür e, aynı bu videodan atmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.